Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Son dönemde özellikle uygun fiyatlı birçok ürünü sorduğunuz için ben de girip 500 TL altı 5 farklı kulaklık seçtim. Hiçbir fikrim olmadan seçtim. Hiçbir araştırma yapmadım. Sadece hepsi buraya girip işte 500 TL'ye bu olsun, 400'e bu olsun, 300'e bu olsun, 200'e bu olsun, 100'e bu olsun. Yani 100, 200, 300, 400, 500 diye giden bir sıralama var. Tabii ki buradaki sıralamada şöyle de bir farklılık var. Mümkün mertebe farklı markalar olsun istedim ve bu sayede Haylou, Taotronics, QCY, i14 ve Blitzwolf olacak şekilde 5 farklı markamız da var. Aynı markanın yakın ürünleri ya da farklı markaların ürünlerini biraz çıkarttım ve uygun fiyatlı da gerçekten en popüler olan markaları sıralamış oldum. Zaten açıklamalar bölümünde ve sabit yorumda bütün hepsinin bulunduğu listeyi görebilirsiniz. Güncelde tabii ki fiyatlar biraz değişiyor. İşte 300'ün üstüne çıkan, azalan 50-100 lira falan filan fark olan durumlar var. Onlara da maalesef ki yapacak bir şey yok. İlk ürünümüz 100 lirayla benim listemde aslında HBQ i7S olarak geçse de i14 versiyonu. Aslında bunun yenilenmiş versiyonuyla başlayalım. Kutusu zaten böyle düz bir kutu. Kutuda tabii ki bir şey yok ama şarj kutusu yine i7 versiyonunda olduğu gibi AirPods'a çok benziyor. Tam bir AirPods çakması zaten. Hatta adamlar nasıl becerdiyse Lightning ile şarj edilebilir yapmışlar. Gerçekten Lightning kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. Yani tip C ya da micro USB değil. Açık tasarımı var. Şöyle. Ama şu yani demeye bir şey gerek yok herhalde. Şu kapak gerçekten bir sinir bozucu. Nasıl bir şey varsa içinde, yay varsa böyle sürekli kendini atıyor. Biraz zorlu çıkartıyorsunuz ama şöyle bastığımda ışığı yanıyor muydu? Şurada altında bir ışığı var. Bir de üzerinde bayağı böyle sağlam yanan ışıkları var. Bunun tasarımı da tamamıyla yine şey gibi, AirPods gibi taktığınızda da karşıdan öyle görünüyor. Şuradan tabii başlattım. Ben onun bir Bluetooth bağlantısını da kapatayım da başka cihaza bağlanmasınlar. Bu şekilde durabiliyor. Konforu klasik, bir farkı yok. AAC olarak bağlanıyor. Onu da söyleyelim. Yani AAC desteği ya da SBC, AAC diye seçim yapabileceğiniz cihazlarda AAC olarak seçebilirsiniz. Kutu inanılmaz dandik. Ses buradaki zaten 100 liralık olduğu için diye düşünmek lazım. En kötüsü. Diğerlerine göre de ses seviyesi çok çok az bu arada. Diğerlerinde daha normal, daha şey duyarken bunda ses Çok az geliyor ve aynı zamanda dışarıya da çok fazla veriyor. Yani ben bunları Eren'in karşısında test ediyordum. Direkt bunda bütün şarkıları rahat rahat duyabiliyordu. O kadar şey. Bas yok. Bas severler için hiç önermiyorum. Ve şöyle bir durum var. Normalde bahsedeceğim zaten diğerlerinde. İşte baslar şöyle, tizler, midler, vokaller böyle diye. Bunda gırla karışık yani. Tek kanaldan hepsini veriyor. Metal falan dinlediğinizde hepsi birbirine geçmiş oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Mikrofon performansında da haliyle en kötüsü ama nasıl bir performansı var hep beraber görelim.
Evet, şu anda sesimi i14 modelinden alıyorsunuz. Stüdyodayım, sessiz bir ortam ve telefonla görüşme yapmak istediğinizde i14'ün sesi tam olarak bu şekilde karşıya gidecek.
Gördüğünüz gibi de bir mikrofon performansı var. Ha ama 100 lira veriyoruz zaten, hani 10 dolar bile değil, normal değil mi? Evet, en azından AirPods olarak görünsün falan diyenler varsa tercih edebilirler ama dediğim gibi yani hiç memnun kalacaklarını düşünmüyorum. Kalan varsa kullanıp test edip lütfen yorumlar bölümüne yazsın. 200 bandına geldiğimizde de QCY'nin T7'si var ki fiyatına göre gerçekten muhteşem bir arkadaş. Şöyle görünüyor. Benim 2017'de üretilmiş olduğu görünüyor. Yani uzun süredir var aslında piyasada. Ama oldukça şık. Malzeme kalitesi çok güzel. Böyle sağlam bir plastik görünüyor ve hani kapağı nerede tutarsanız öyle kalıyor. Tabii ki sadece ters çevirdiğinizde şöyle yani sallanıyor biraz ama çıkmıyor da. Aha, böyle çok zorlarsanız çıkıyor. Kolay kolay da düşmez. Tasarımı da bence yine açık tasarım ama oldukça güzel. Şöyle taktığınızda gayet güzel bir şekilde duruyor. 2017 üretimi olduğu için AAC desteği de yok. Yani o dönemlerde çok fazla ucuz cihazlarda AAC yoktu. SBC'den yapıyorsunuz ama ses fazla iyi yani. Beklediğimden çok iyi geldi. Hele hele 200 liralık yani 200 lira civarında satılan bir kulaklık için çok çok iyi. Yükseklik bayağı iyi seviyeden, böyle aşırı yüksek bir ses yok. Yani ben bangır bangır dinleyeceğim diyorsanız da bu onun karşılığı değil. Ama kutusu bile gayet güzel. Üzerinde orijinallik etiketi, buradaki security kodu şey yapıp buradan da zaten şey yapabiliyorsunuz. Tek uygulaması olan telefon da bu. Android ve iOS'te QCY uygulamasını indirip şarj durumlarını, dokunduğunuzda hangi tepkileri vereceği ve equalizer ayarı gibi işte basları biraz yükseltmek gibi tercih yapabilirsiniz. Öyle kullanması da fazlasıyla keyifliydi. Aynı zamanda kulaklığı fark etme var. Yani siz müzik çalarken diyelim böyle durduğunuzda çıkarttığınızda müziği durduruyor. Tekrar taktığınızda devam ediyor. 200 liralık bir kulaklıkta bunun olması çok çok güzel.
Mikrofonun şeyine baktığımızda da biraz boğuk geliyor ama böyle kötü de bir sesi yok bence. Gelin hep beraber bir görelim.
Evet, şu anda sesimi QCY T7'den alıyorsunuz. QCY T7'nin mikrofonuyla yapacağınız görüşmelerde sesiniz tam olarak karşıya bu şekilde gideceğini görebilirsiniz. Bakalım nasılmış.
Yani gördüğünüz gibi bence gayet yeterli bir seviyede olduğunu düşünüyorum mikrofon kısmının. Hani 200 lira olduğunu düşünürsek bence fazlasıyla yeterli bir durumda QCY için. 300 liraya geldiğimizde ise Haylou'ya geliyoruz. Haylou'yu da zaten biliyorsunuz. Burada da GT artı basit tasarım, premium ses var diyor. Bluetooth 5.2 olduğu da kutu üzerinde gösterilmiş. Bu önemli artılardan biri tabii ki. Baktığımızda Haylou'nun tasarımı yani bence de gayet güzel. Sesler konusunda da fazlasıyla iyi ve listedeki tek siyah tasarım ve gerçekten güzel de duruyor. Şarj kutusu enlemesine yapılmış ve oldukça küçük, rahat taşınabilir. Bu arada i14 dışında hepsi zaten tip C'den şarj oluyor. Bu çok güzel bir artısı. Ses kalitesini bayağı sevdim. Özellikle vokalleri çok çok güzel veriyor. Tizler ve midler bayağı yeterli. Ben basını da sevdim. Yani fiyatına göre buradaki bu premium sound'u karşılıyor. Bluetooth 5.2 olduğu için birden fazla cihaza bağlanabiliyor. Bu sayede hani iki telefonunuz var, tabletiniz var. Hepsini bağlamış olabilirsiniz. Üzerinde de batarya değerleri de verilmiş. Baktığımızda 310 miliamperlik bir bataryaya sahip bu arkadaş. Kolaylıkla da şarj oluyor. Tabii ki kullanım sürelerine hepsine bakamıyorum. Yani yakın zamanda alıp her birini test ettiğim için. Sadece ses ve mikrofon ve tasarım bazında sizlere geri dönüş sağlıyorum. Bu da böyle kolay kolay sallanmıyor. Rahat rahat açılıyor. Yani kolay dik bir şekilde olmadığı için de kaybolmayacak bir şey var. Bence oldukça şık ve güzel duruyor. Tek elle de rahat rahat tutulabilir. Hani böyle kabaca bir şey yok. Mesela QCY T7'nin biraz büyük ama şık görünen Haylou'nun çok daha küçük bir kutusu olduğunu söyleyelim. Mikrofon da bence en temiz sesi alan bu. Yani diğerlerinde bir mekanikleşme, bir mikrofondan hani o işte alıştığımız kulaklıktan dinlenmiş bir ses durumu var ama Haylou'da sanki direkt böyle telefonu kulağıma götürmüşüm gibi bir ses gidiyor ama sadece şu an bu oturduğum yerde yaptığım ses kaydını biraz yankılı gibi geldi bana. İsterseniz onu da bir görelim.
Şu anda sesimi Haylou GT6 modelinden duyuyorsunuz. Sessiz bir ortamdayım. Stüdyodaki normal yükseklikte konuştuğumda bu şekilde bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz.
Sesinizi kıstığınızda da bu şekilde karşıya iletileceğini görmüş olabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bana biraz yankılı gelse de en temizi bu gibi, yani diğerlerine nazaran baktığımızda. O açıdan ya satın alanların hepsi bence fazlasıyla hoşuna gidecektir. Üzerindeki dokunmatiklerden de zaten birçok şeyini yapabiliyorsunuz. Ha, burada zaten bak şarj süresini vermişler, merak edenler için söyleyeyim. 1,5 saatte şarj oluyormuş. Görüşmeyi de 4 saate varan bir şekilde sağladığını söylüyor. Tabii ki 1,5 saatte kulaklıkların kendisi doluyor. Şarj aleti de 2 saatte dolduğunu söyleyeyim buradaki veriye göre bence gayet yeterli bir değer. 400 lira bandına geldiğimizde bir diğer siyah renkli ama bu sefer de oyuncu kulaklığından bahsedeceğim. Blitzwolf'un garip bir adı var. BW-FB5 miydi? Zaten üzerinde yazıyordu. FLB5 modelinden bahsediyorum. Şöyle bakıyorsunuz ama bunda RGB severler için burada farklı farklı renkler yanıyor. Bunu çok seven olacaktır. Kutu tasarımı gerçekten güzel. Kapattığınızda da kırmızı bir süre yanıp sönüyor. Sürekli de yanmıyor yani batarya durumunu ayarlamak için. Ama şöyle biraz çıkarması zor. Çünkü kapak biraz fazla büyük kalmış bence, böyle benim büyük elli olduğumdan da dolayı olabilir. Şu şekilde bununla işiniz zaten sonra bitiyor. Oyuncu modu vesaire özelliği de var. Üzerine uzun bastığınızda oyuncu moduna geçtiğini söylüyor. Bu da tabii ki gecikmeyi azaltıp size oyunda o gecikmelerin olmamasını sağlıyor. Çünkü bunun dışında hemen hemen hepsinde şeyi seziyorum. O gecikmenin hafif bir hissiyatı oluyordu. Bunda gerçekten olmadı. O açıdan güzel bir kulaklık olmuş. Baktığımızda 35 miliamper bataryalar bunda var. 500 miliamper de burada. Bu sayede aslında daha uzun süre gidebiliyor ama üzerinde tabii ki bu ledler olduğu için de o biraz kutunun şarj yüzdesini tabii ki düşürüyor. 13 milimetrelik sürücüler var üzerinde, bu bilgi verilmiş. AC ile bağlanabiliyorsunuz. Ha, oyuncu moduna geçtiğinizde 40 milisaniyeye varan bir gecikme diyor. Tabii ki o milisaniyeyi ben ölçemiyorum ama oyun oynarken hiçbir şekilde bir gecikme fark etmedim. Bunun için de işte dediğim gibi 3 saniye uzun süre bastığınızda modunu değiştirip size sesli olarak İngilizce söylüyor. Ama işin müzik tarafına geldiğimizde bir oyuncuya yönelik, bu milisaniyeyi azaltmaya yönelik falan olduğundan diye düşünüyorum. Ses diğerlerine göre kısık. Hani en kısık diyemeyeceğim tabii ki. Orada büyük ihtimalle şu arkadaş giriyordur ama sesi biraz kısık. Ama sesin kendisi böyle bir çevresel ses veriyormuş gibi. Yani ben bunu özellikle hi-fi kulaklıklarda yaşıyorum. Sony'leri falan denediğimde. Ses aşırı yüksek olmuyor ama çevresel bir ses veriyor. Burada da gerçekten onu hissettirdi. Yani ben müzik dinlemekten keyif aldım. Sadece işte baslar vursun, ses çok yüksek olsun, ben yüksek ses istiyorum dediğinizde onu Biraz zor alırsınız. Ama baktığımızda basları az, mid ve tizler gayet iyi, vokaller çok temiz geliyor. Yani biraz da tiz özellikleri daha yüksek çıkan bir kulaklık gibi geldi bana. Basa çok merakınız yoksa gerçekten tercih edebilirsiniz. Bir de oyun oynamak için tabii ki. Ama kötü yanlarından biri bu çıkartınca durma, takınca şey yapma yok. Yani burada birazcık bu RGB'nin falan fiyatlamasıyla 400'lere varmış ki şu anda mesela hepsi burada da 485'e falan satılıyor. Farklı yerlerde bakabilirsiniz tabii ki. Ama en azından hani tek başına çalışma sistemi bunda var yani böyle kapattığınızda sol ya da sağ fark etmeksizin tek kulaklıkla dinleyebilirsiniz. Özellikle dışarıda bir araç kullanımında vesaire bir durum olursa onda onun karşılığı olacak. O konuda sevebilirsiniz diye düşünüyorum.
Şu anda sesimi RGB severlerin çok hoşuna gidecek olan Blitzwolf'un BW-FLB5 modelinden duyuyorsunuz. Ses kaydını da karşıya bu şekilde aktaracak. Özellikle oyun oynarken, PUBG'de düşman devirirken karşıya sesiniz bu şekilde gideceğini görebilirsiniz.
Gelelim 500 lira bandındaki Taotronics'e. Taotronics'in Soundliberty A10 modeli. Bu gerçekten buradaki en değerli, en güzel şeylerden biri. Sadece tek sevmediğim yanı şimdi kapak duruyor. Salladığımda kulaklıklar da düşmüyor. Hatta biraz sert sallayayım bakayım düşecek mi? Yok, düşmüyor ona gerçekten. Ama çıkarması en zor bu. Bakın. Bunu bilinçli de yapmıyorum. Şöyle çıkartmanız gerekiyor. Biraz soldan ittirip hani öyle bir tarz yapmışlar. Böyle daha rahat çıkartıyorsunuz ama elinize attığınızda direkt çıkartamıyorsunuz. Kutu çok güzel, şık, güzel, tek elle tutulabilir. Üstte Taotronics yazmışlar. Kulaklıklar da oldukça güzel. Biraz da AirPods'un köşelisi ama karşıdan bence gayet güzel görünüyor. Siyah bir zemin üstünde hem o dokunmatik yüzeyini koymuşlar hem de bildirim ledini oraya koymuşlar. Çevresel sesi en iyi veren, yani aslında aralarındaki gerçekten müzik konusundaki çok çok iyi. Bası severler varsa aha 500 liraya Taotronics Soundliberty A10 alın. Mis gibi bas keyfi yaşayın. Açık kulaklık olmasına rağmen hepsinde olduğu gibi bası çok iyi bir şekilde veriyor. Rock metale geçtiğinizde vokaller çok iyi net geliyor. Kanalı ayırabiliyor. Bu sayede hani ne dinlerseniz dinleyin. Bas ağırlıklı oyun oynayın. İşte rock metal dinleyin, hip hop dinleyin, deep house dinleyin. Ne dinlerseniz hepsinde gerçekten çok iyi bir deneyim veriyor. Tabii ki çıkartınca duruma ki her ikisinde de sensör var, fark ediliyor. Takınca devam etme durumu var. Mikrofon konusunda da neler yaptığını gelin hep beraber görelim.
Şimdi de sesimi Taotronics Soundliberty A10 üzerinden duyuyorsunuz. Sevilen markanın bu en uygun fiyatlı modellerinden biri olan A10'la yapacağınız telefon görüşmelerinde, Ya da herhangi bir ses kaydını bu şekilde karşıya aktarabileceksiniz.
Gördüğünüz gibi mikrofonda da oldukça yeterli. Bu açıdan baktığımızda aslında şu anda diğerlerinin mikrofonunu böyle biraz genel atlamış oldum ama genel açıdan baktığımızda mikrofonuyla da sesiyle de gerçekten fiyatının hakkını veren bir cihaz olmuş. Ben kendi deneyimlerime baktığımda evet, fiyat sıralamasına göre gidecek olursak aynı sırada gidilebilir ama benim birincim Taotronics tabii ki 500 liralık fiyatıyla. Fiyat performans olarak bakıyorum bu arada. Bence ikincim QCY çok iyi bence fiyatına göre. Üçüncüsü Haylou. Dördüncüsü Blitzwolf. Beşincisi de bu arkadaş tabii ki. Bence buna hiç alınmaz. Yani fiyat performans açısından baktığımızda evet en pahalısına en iyi dedim ama 500 liralık fiyatına rağmen mükemmel bir ses veriyor. Yani üst seviye birçok kulaklıkta gördüğümde aa bak bu yapması gerek dediğim kadar iyi seviyede. QCY yani 200 liralık fiyatına rağmen nasıl bu kadar iyi çıkabiliyor? Beni şaşırttı. Haylou da tam 300 lira bandındaki fiyat performans ürünü, Bluetooth 5.2 ve tasarım şeyi var. Blitzwolf işte hani milisaniye düşsün diyenler için mikrofon kalitesinden biraz şey oluyor ama ben de böyle bu kadar RGB'li şeyi sevmem. O yüzden böyle yaptım. Yani bu da boşuna 100 lira vermişliğimizin şeyi. Toplamda ben 1500 lira gibi bir fiyat ödemiş olduk. Ben de merak edip özellikle çok uygun fiyatlı istediğiniz diye bunları test ettik. Ama bir video daha çekeceğiz. Hani sadece bireysel düşünce olmasın diye. Bütün arkadaşlarımız ofisteki kendileri belli sürelerde istedikleri kadar test edecekler. Sonra kendi sıralamalarını yapacaklar. Onunla alakalı da bir video gelecek. Yani sadece benim düşüncelerim, sevdiğim, sevmediğim yönlerden ziyade herkes ne düşünmüş diye merak ediyorsanız o videoyu da bekleyiniz. Eğer yayınlanmışsa açıklama ve sabit yorumda görebilirsiniz. Hatta karta da koymuş olurum eğer unutmazsam diyelim. Sizlerin arasında bu ürünlerden herhangi birini kullanan var mı? Artısıyla eksisiyle kendi yorumlarınızda yaparsanız düşünen, buradaki bu ürünleri satın almayı planlayan arkadaşlar da yorumlarınızdan faydalanmış olur diyelim. Başka istediğiniz ürünler varsa lütfen onları da yorumlara bırakmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir liste ya da deneyimimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.